Biliyor musunuz? Beyaz eşyalar, evimizin vazgeçilmez parçalarıdır. Ancak enerji tüketimleri, hem çevresel etkileri hem de aylık faturalar üzerinde önemli bir yük oluşturabilir. Bu nedenle, beyaz eşyaların verimli kullanımı ve doğru seçimler yaparak enerji tasarrufu sağlamak, uzun vadede hem ekonomik hem de çevresel açıdan büyük kazançlar sunar. İşte beyaz eşyalarda tasarruf yapmanıza yardımcı olabilecek yöntemler. Yeni bir beyaz eşya alırken, enerji verimliliği yüksek modelleri tercih etmek uzun vadede tasarruf sağlar. Enerji etiketi A artı olan ürünler daha düşük enerji tüketimiyle aynı performansı sunar. Bu tür cihazlar başlangıçta biraz daha pahalı olabilir. Ancak uzun vadede enerji tasarrufu sayesinde kendini amorti eder. Buzdolabını verimli kullanmak, enerji tasarrufu açısından büyük önem taşır. Buzdolabınızı doğrudan güneş ışığı alan bir yere veya ocak gibi ısı yayan cihazların yakınına yerleştirmekten kaçının. Bu, buzdolabınızın daha fazla enerji harcamasına neden olur. Ayrıca buzdolabınızın kapısını gereksiz yere açmamak ve yiyecekleri düzenli olarak yerleştirerek hava akışını engellememek enerji tüketimini azaltır. Çamaşır ve bulaşık makinelerini tam kapasite ile çalıştırmak hem su hem de enerji tasarrufu sağlar. Yarım dolu makineleri çalıştırmak yerine tam dolduğunda çalıştırmak en verimli yöntemdir. Ayrıca düşük sıcaklıkta yıkama programlarını tercih etmek enerji tüketimini büyük ölçüde azaltır. Modern makineler düşük sıcaklıklarda bile yüksek performans gösterecek şekilde tasarlanmıştır. Kurutma makinesi enerji tüketimi yüksek bir beyaz eşyadır. Bu nedenle mümkünse doğal yollarla çamaşır kurutmak en ekonomik ve çevre dostu seçenektir. Kurutma makinesi kullanmanız gerekiyorsa, çamaşırları önceden mümkün olduğunca fazla sıkmak, kurutma süresini kısaltır ve enerji tasarrufu sağlar. Ayrıca düşük ısıda kurutma programlarını tercih ederek hem çamaşırlarınızın ömrünü uzatabilir hem de enerji tüketimini azaltabilirsiniz. Fırın ve ocak kullanımında enerji tasarrufu sağlamak için birkaç basit adım atabilirsiniz. Fırın kapağını sık sık açmamak, pişirme sırasında enerji kaybını önler. Ayrıca ön ısıtmayı sadece gerektiğinde kullanmak ve fırının içini dolu tutarak birden fazla yemeği aynı anda pişirmek enerji tasarrufu sağlar. Ocakta yemek pişirirken kapaklı tencere kullanmak ve tencerenin tabanına uygun boyutta ocak gözü seçmek de önemli enerji tasarrufu sağlar. Pek çok beyaz eşya kullanılmadığında uyku modunda kalır, bu da az miktarda da olsa enerji tüketmeye devam ettiği anlamına gelir. Cihazlarınızı tamamen kapatmak ya da fişini çekmek, gereksiz enerji tüketimini önler. Özellikle uzun süre kullanılmayacak beyaz eşyaların fişten çekilmesi, enerji tasarrufunun en kolay yollarından biridir. Beyaz eşyalarınızın düzenli bakımını yaptırmak, enerji verimliliğini artırır ve cihazların ömrünü uzatır. Örneğin, buzdolabı arkasındaki tozların temizlenmesi, çamaşır makinesi filtrelerinin düzenli olarak kontrol edilmesi ve fırınların iç temizliğinin yapılması, cihazların daha verimli çalışmasını sağlar. Düzenli bakım, arıza riskini azaltır ve beklenmedik masrafları önler. Beyaz eşyaların doğru bir şekilde yerleştirilmesi, enerji verimliliğini doğrudan etkiler. Örneğin, buzdolabını duvara çok yakın yerleştirmek, havalandırmayı engeller ve cihazın daha fazla enerji tüketmesine neden olur. Benzer şekilde, çamaşır makinesinin düz bir zemine yerleştirilmesi ve dengeli çalışması, hem enerji tasarrufu sağlar hem de cihazın ömrünü uzatır. Beyaz eşyaların zamanlayıcı özelliklerini kullanarak enerji tüketiminizi daha verimli hale getirebilirsiniz. Özellikle gece tarifelerinde elektrik tüketimi daha ucuz olabilir. Zamanlayıcıyı ayarlayarak çamaşır makinesi, bulaşık makinesi gibi cihazları daha düşük maliyetli zamanlarda çalıştırmak enerji tasarrufuna katkı sağlar. Eski beyaz eşyalar, yeni nesil cihazlara göre çok daha fazla enerji tüketir. Eğer beyaz eşyalarınız çok eskiyse, enerji verimliliği yüksek yeni modellerle değiştirmek uzun vadede büyük tasarruf sağlar. Eski cihazlarınızı geri dönüşüme kazandırarak çevreye de katkıda bulunabilirsiniz. Bu yöntemler, beyaz eşyalarınızı daha verimli kullanarak enerji tasarrufu sağlamanıza yardımcı olacaktır. Hem çevreyi korumak hem de enerji faturalarınızı azaltmak için bu adımları hayatınıza entegre edebilir, sürdürülebilir bir yaşam tarzına katkıda bulunabilirsiniz. Unutmayın, tasarruf evin içinde başlar. İzlediğiniz ve tasarruf seferberliğine katılacağınız için teşekkür ederiz.